Merhaba arkadaşlar, Maxis Tekno'dan Emrah Baki ben. Bugün sizlerle aquaponik sistem hakkında biraz konuşacağız. Bu aquaponik sistem topraksız tarımla ilgilenenler bilir. Topraksız tarımda bir tane gübre tankı olur. Borulu sistem olur. Gübre tankındaki su borulardan dolaşır ve borulardaki bitkiler gübreleri çeker. Suni gübre kullanılır genelde. Genelde Avrupa'da kullanılan bir aquaponik sistem var. Bu gübre tankının içine suni gübre değil de bildiğimiz balık atıyorlar. Yani balığın gübresiyle oluşan besin borudaki meyvelere veriliyor. Yine aynı sistemle pompalar yardımıyla ve bu şekilde besin elde ediliyor. Şimdi bunlarla ilgili Türkiye'de çok fazla bir örnek yok. Türkiye'de yeni yeni birkaç yapan arkadaşı gördüm. İnşallah ben de bunun denemelerine başlayacağım. Önce bir akvaryum, bir balık aldım. Benim kendi hobi olarak yaptığım bir 15-16 marulluk bir sistemim var, topraksız tarım. Ben de şu an suni gübre kullanıyorum. Balıkları yeni aldım. Balıklar birazcık daha tabii EC seviyesi arttıktan sonra, yani besin değeri arttıktan sonra topraksız tarımda ben de kullanacağım İnşallah. Onu bekliyorum. İsterseniz bir bakalım, basitçe bir tarif edeyim nasıl olacağı hakkında. Şimdi geçelim sistemimize. Evet dostlarım, şimdi biliyorsunuz bu normal bildiğimiz topraksız tarım, akansu kültürü dediğimiz sistem. Hobi olarak ben ofisimde deniyorum. Bu arada bir haftayı geçti bunlar da ekeli. Şurada bizim gübre tankımız var. Ben kovayı kullanıyorum. Su devir daim yapıyor. İçinde hava pompası var. Şu an ses yapmasın diye kapattım. Kapalı. Tabi buraya biz şu su tankının içine şey koyuyoruz. Suni gübre. A besini, B besini, pH düşürücü vesaire. Onları da bununla ölçüyoruz. EC metre dediğimiz. Şimdi ben denemek için tabii şu akvaryumu yeni yaptım. İçine şu an için iki tane balık attım. Tabii balıkları arttırmam lazım. Çünkü birazcık fazla gübre gerekli. Evet, balıklarımız yüzüyor. Şu an sadece iki tane var. Şimdi ben ne yapacağım? Bu ilk gün olduğu için EC metre ile yani besin değerini ölçüyorum. Şu an Kaç geliyor? 578 falan geliyor. 584. Yani 580'lerde şu an EC değerim. Tabi bunu gün geçtikçe ben takip edeceğim. EC değeri artıyor mu? Yani şu an için EC değeri düşük. Hem balıkları yeni koyduğumuzdan şöyle, hem de balıklar az, yani iki balıklı olmaz. Balıklarım hem küçük. Bunu tahminim bir 8-10 balığa çıkardıktan sonra EC seviyesini yaklaşık dengelemiş olacağım marul için. Daha sonra şu tankın olduğu yerde akvaryum olacak ya da tankın içine atacağım balıkları. Oradan su besinlerimize gitmiş olacak. Organik, doğal. Organik gübre olacak inşallah. Bunu bunlar denemek için. Yani bunları büyük sisteme şu an tesisimiz var, yaklaşık bir 5-6 bin metrekare alan. Şu an boş. Oraya yavaş yavaş tesisimize başladık. Eğer bu sistem tutarsa tesisimize aktaracağız. İnşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah size olumlu bilgiler vermişimdir. İşinize yarayacak bilgiler vermişimdir. Bu tip işte topraksız tarım, akvaponik tarım, inşallah buna geçersem. Bunlarla ilgili yavaş yavaş bilgiler vereceğim. Allah'ın izniyle, Allah nasip ederse. Birlikte deneyeceğiz, göreceğiz. Dediğim gibi şu an 580 bandında EC değerimiz akvaryumda. Gün gün bunu ölçeceğiz. Marullarımızı takip edeceğiz. Şu an marullarımın gelişimi güzel maşallah. Allah inşallah nasip ederse onları da takip edeceğiz. Yavaş yavaş birlikte bir şeyleri göreceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın dostlarım. Abone olmayı da unutmayın.